Hasan abi iyisin. Senin ciğerler bayağı açık o zaman Hasan abi. Ciğerler diyorum, ciğerler. Bayağı açık.
Açık ya. Ya yeni daha yeni daha hastaneden çıktım.
Öyle o kötü alışkanlığı olanlar çalamaz yani.
Gayet sağlamım ben.
Ciddi mi diyorsun?
Ya, doktor iyi rapor verdi.
Maşallah var. Tabii abi. Benim senden gözüm korktu. Sende her şeye bir cevap var. Bu ne?
Şimdi bu da düdük. Düdük denilen şey.
Düdük.
Ha, ne diyecektim? Bunu ufak mı çalalım yoksa fazla mı üfürelim?
Ufak çal. Ufak çal. Hasan abi sen ne ara nefes alıyorsun ya?
Şimdilik yeter değil mi? <laughs>
Hasan abi hiç egzersiz yapıyor mu?
Ne siz?
Egzersiz. Siz ne? Egzersiz, egzersiz, antrenman. Hazırlık.
Antrenman. Her zaman antrenman içinde bu ya.
Ciddi söylüyorum yani çünkü bu kadar nefesi bir anda böyle yani çalmasan uzun süre çıkmaz bu nefes yani.
Gelmem. Tamam. Ya o antrenmanın hocam.
Nasıl yapıyorsun antrenmanı?
Üçüncü kattayım ben şimdi. Böyle şimdi her şeyimi, işimi bittikten sonra Kur'an'ımı, ötemi, berimi okuduktan sonra sadece bununla değilim ben yani.
Evet.
Ya baktım daha vakit er, vakit de geçmiyor. Ondan sonra bunları alayım, balkona oturayım. Sandalyeye atayım.
Vezir Köprü ayağının altında.
Bizim köprü ayağımın altında.
O niyetle Merzifon'a bakıyorsun.
E, o niyet.
Evet.
Tabii canım. O niyetle üfürüyoruz zaten bunu. O tarafının niyetine yani.
Eyvallah. Tamam.
Çocukluk ya bu. Çocukluk hatırası bu.
Evet.
Ondan sonra orada üfüreyim. Bundan da üfüreyim. Şundan bir tane daha var kaval. Ondan da üfüreyim. Ondan sonra tamam ortalık iflas oluyor.
Hazırlık. Ömrüne sağlık, yüreğine sağlık abi.
Sağ olun. Allah razı olsun cümlemizden Rabbil Alemin.
Allah nefesine nefes katsın, neşene neşe katsın.
Amin, amin, amin cümlemize.
Düşmanların çatlasın, kendini beşinci kattan atsın abi.
İyi açsın.
Tamam mı abi? Evet değerli dostlarımız, bu güzel evet. insanlar topluluğuyla Merzifon'da Vezir Köprüler Derneği'nde Hasan abimizin de nefesine sağlık diyoruz. Misafirperverliklerinden dolayı Bayram abimize de çok çok teşekkür ediyoruz. Yolumuza inşallah Amasya'da devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.